Herkese merhabalar sevgili izleyenler, değerli topluluklar ve topluluk üyeleri. Malum e, ilk defa yapılan topluluklar arası erkekler futbol turnuvasına başladık bu iki gün boyunca. E, dün özellikle yoğun bir maç takvimi vardı, elemeler gerçekleşti. Bugün ise bay geçen takımların maçları vardı ve çeyrek finale yükselmeler oluştu bugünkü e, maç sonuçlarına göre. Peki dün ne oldu? Bir onları hatırlayalım isterseniz. Kızılay Topluluğu'yla İdealist Gençlik Topluluğu karşılaşması e, olacaktı ilk maçta. Kızılay Topluluğu çeyrek finale yükseldi. Ardından Halk Oyunları ve Hukuk ve Adalet Topluluğu karşılaştı. Bu karşılaşma neticesinde ise Halk Oyunları Topluluğu galibiyetle sonuçlandırdı. Ardından Proje Araştırma Geliştirme ve Uygulama Topluluğu e, ile Tiyatro Topluluğu karşı karşıya geldi. Bu müsabakada da kazanan Proje Araştırma Geliştirme ve Uygulama Topluluğu oldu. Çeyrek finale yükseldi. Ekonomi Yönetim Topluluğu'yla Ombudsmanlık ve Arabuluculuk Topluluğu bir araya geldi. Ve bu maç sonucunda da Ekonomi Yönetim Topluluğu galip geldi. Maçlar devam etti. Bu maçlardan bir tanesi de Siyaset Yönetim ve İnşaat Topluluğu'na aitti. İnşaat Topluluğu bu maçtan galip ayrılarak çeyrek finale adını yazdırdı. Hemen ardından Dijital Oyunlar ve E-Spor Topluluğu ile Fotoğraf Topluluğu bir araya geldi ve bu maçın sonucunda da Fotoğraf Topluluğu galip gelerek adını bir üst tura çıkarak çeyrek finale yazdıran takımlar arasına girdi. Hemen ardından Hayvanları Koruma Topluluğu ile Matematik Topluluğu'nun e, maçı vardı ve Matematik Topluluğu galip geldi ve son e, müsabakamız, dünün son müsabakası ise e, Yazılım ve Siber Güvenlik Topluluğu ile Kimya Mühendisliği Topluluğu'na aitti. Burada da Yazılım ve Siber Güvenlik Topluluğu galibiyeti göğüsledi ve bir üst tura yani çeyrek finale e, çıktı. Peki bugün neler oldu? Bugün bay geçen takımlarla geçen e, videoda söylediğimiz eşleşmeler yapıldı ve bay geçen takımlarla maçlar gerçekleşti. E, bugünün ilk maçı bilgisayar topluluğu ile halk oyunları topluluğu arasındaydı ve halk oyunları topluluğu ikinci maçını da galip e, ikinci maçından da galip ayrılarak adını çeyrek finale yazdırdı. Bu bağlamda da aslında şunu söyleyebiliriz ki e, ilk çeyrek final müsabakası da belli olmuş oldu. Önümüzdeki hafta cumartesi günü ilk çeyrek final müsabakası Kızılay topluluğuyla Halk Oyunları Topluluğu arasında gerçekleşecek. Şimdiden başarılar diliyoruz. Paguk Adını çeyrek finale yazdırmıştı. Bugün bay geçen takımla yarışacak olan e, takım ekonomi yönetimdi. İlaç ve sağlık topluluğuyla e, maç yaptılar. E, ezeli bir yarışmaydı, ezeli bir maçtı, onu söyleyebilirim. Her iki tarafa da tebrik ediyorum ve ekonomi yönetim topluluğu galibiyetle taçlandırdı ve e, adını çeyrek finale yazdırdı. PAGUK'la karşılaşacak ekonomi yönetim topluluğu ikinci çeyrek final ismi de bu şekilde belli olmuş oldu cumartesi günü. Gelelim diğer bir duruma. İnşaat topluluğu ve fotoğraf topluluğu da üçüncü sırada maça çıkacaklar ve çeyrek finalin üçüncü karşılaşmasının ismi de İnşaat Topluluğu ve Fotoğraf Topluluğu oldu. Gelelim çeyrek finaldeki son maça. Bugün belirlenen yine bir maçtı bu. Matematik topluluğuyla makine ve otomasyon topluluğu bay geçen takımımızdı. Karşılaşma yapıldı ve e, matematik topluluğu galibiyeti aldı ve bu bağlamda da çeyrek finale adını yazdırarak yazılım ve siber güvenlik topluluğuyla karşılaşacak. Önümüzdeki hafta cumartesi günü çeyrek finaller var. Tekrar söyleyelim. Kızılay ve Halk Oyunları topluluğu ilk çeyrek final müsabakası, ardından Proje Araştırma Geliştirme ve Uygulama topluluğuyla Ekonomi Yönetim Topluluğu karşılaşacak. Hemen ardından diğer bir çeyrek final müsabakası ise İnşaat Topluluğuyla Fotoğraf Topluluğu arasında gerçekleşecek ve çeyrek finalin son maçı Matematik Topluluğuyla Yazılım ve Siber Güvenlik Topluluğu arasında olacak. Ardından da yani pazar günü de yarı finaller gerçekleşecek heyecanlı şekilde. Umarım bundan sonra e, yapılacak e, müsabakalarda da bundan önce olduğu gibi önemli olanın topluluklar arası kaynaşmanın e, ve tanışmanın e, başrolde olduğu fair play şekilde ilerleyen maçları e, göreceğimizi ve tanık olacağımızı hissederek kapatmak istiyorum. Bütün topluluklara e, başvuran, katılan, kazanan ya da e, bu seferlik kaybeden topluluklarımıza teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da sağduyulu bir şekilde centilmenlik çerçevesinde güzel şekilde ilerleyeceğini söyleyelim ve herkese başarılar dileyelim.